Çok yorgunum ama zihnim susmuyor. Zihnim susmuyor ve hayallerim benden çok konuşuyor. Eğer uykularınızı kaçıran hayalleriniz yoksa hedefe ulaşamazsınız. Ben bir yola varmanın en önemli koşullarından birinin motivasyon olduğunu düşünüyorum. Çünkü insan içten yanmalı bir canlı. Eğer siz bu ateşi içeriden yakamazsanız, birilerinin size bir şey demesiyle bir yere varma şansınız yok. Benim çok sevdiğim bir söz var. Ben sizin kim olduğunuzla değil, kim olmak istediğinizle ilgileniyorum. Bu anlamda ben kendimin gelecekte kim olduğu olmasını istediğim konusunu çok düşündüm ve ben bilge kadın olmak istiyorum. Bir alanda bilgelik ve en çok kendine benzemek benim en çok yapmak istediğim şeylerden bir tanesi.